Arkadaşlar bugün çok güzel bir hamburgerci açtım. Oraya gidiyorum. Vallahi var ya fena olacak falan. Lan bir eşek sıpası nereye gidiyor? La, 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 arkadaşlar İlayda ne yaptın sen? Hilekar kopyacı seni.
Hilekarı ya. Ben kendi hamburger dükkanımı açtım. Aa, hilekar. Asıl sen hilekarsın. Aynı şeyi yapmışsın.
Arkadaşlar şu içine bakayım. Ne yapmış o içine? Ulan hepsini benden çalmışsın. Eşşoğlu beş kulak.
Alakası yok bir kere. Sen benden çalmışsın. Sana şikayetçi olacağım. Bekle sen. Vergi memurları gelsin.
Ben senden şikayetçi olacağım. Sen görürsün, senden daha çok hamburger satacağım. Ben bu işletmeyi süperlere taşıyacağım. Es efsane yapacağım.
He tabii tabii. Aynen aynen. Ya bir rahat bırak ya, hamburgerlerimi koyarım müşterilerim yesin diye.
İyi arkadaşlar, o soğuk hamburgerleri koysun. Ben ısıtıp ısıtıp güzel hamburgerler koyacağım. Şimdi şu A T V'mi şöyle biraz geriye doğru çekeyim.
Gel vatandaş gel. Hamburger burada. beş lira beş lira beş lira.
Bak hamsi boyluya bak arkadaşlar ya. Maymun bu kız, maymun. Geldi benim hamburgercimin aynısından yapmış. Sırf hala bana inat olsun diye yapmıyorsa hiçbir şey bilmiyorum. Neyse ben şimdi güzel güzel insanları bekleyeyim de gelsinler. Ha şöyle hamburgerleri de ısıttık ısıttık arkadaşlar, güzel güzel. La la la. Lan İlayda'ya bakın. Bir sürü müşteri gelmiş. Eşek sıpası sen nasıl müşterileri getirdin?
Ne oldu? Ne oldu? Abicim tadı nasıldı?
Ama hamburgerler çok soğuk.
Aha.
Nasıl soğuk ya? İmkanı yok abi, sıcak sene iyi bak.
Biz gidiyoruz yan tarafa. Yan taraf daha güzel yapar galiba.
Gelin vatandaş gelin.
Abi
Hamburgerlerinizi güzel güzel sıcak yiyin. Kolalarınızı için. İçecekleriniz, hamburgerleriniz süper olacak. Bir hamburger alana bir içecek bedava.
o nasıl kampanya öyle ya? Hilekar. Abi gitmeyin onları ben ısıtırım ya.
Yok istemiyoruz, biz yan tarafa gidiyoruz.
Gelin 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 gelin.
Of.
<laughs> Abi hemen getiriyorum hamburgerlerinizi. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar hemen şimdi şurada hamburgerlerimiz burada olması lazım. Evet şöyle arkadaşlar şuraya hamburgerleri koyalım, ısınsın. Isınmasını beklerim. Hemen abicim ısıtıp getiriyorum, hamburgerleriniz pişiyor. Bakalım. Ha, arkadaşlar pişti. Süper. Tamam. Abicim şimdi bu hamburgerler özel hamburgerlerdir. Şöyle ben hemen sizin etrafı koyayım. Allah adamı yanlışlıkla altına koyduk. Abicim pardon. O, o hamburger bizden şey olsun. Arkadaşlar ee, bu adama da burada hemen verelim. Sonra da abicim hemen bir deneyin abi. Nasıl abi, tadı güzel mi?
Tadı efsane, sımsıcak, leziz ha.
Evet abi ye ye hamburgerini, sonra ben sana içeceğini de getireceğim. Abicim vallahi bütün yemeklerinizi yediniz, çok güzel oldu. Arkadaşlar şuradan hamburger alalım olsun. Ben hemen size içeceklerinizi getiriyorum. Ee, şuradan hemen içeceklerinizi de koyayım abicim. Şöyle şöyle.
Bu Efe abi çok almaya başladı. Şimdi gideceğim onun hamburgerlerini çalacağım. <laughs> Şöyle ilerleyelim be. Hop. Şöyle ilerleyelim ilerleyelim.
Abicim senin şu hamburgerini de şöyle koyalım. Ay pardon, su kolanı. Ha lan, lan bu ne? Ulan abisi boylu. Ne yapıyorsun sen burada? Yürü git.
Tamam tamam gidiyorum gidiyorum.
Abi getir o elindeki hamburgerleri ver çabuk. Hamburgerlerimi çaldın değil mi?
Ya, hamburger almadım, kolalarını almıştım.
Yalan söyleme, hamburgerlerimi de aldın. Çabuk hamburgerlerimi geri ver.
Ya hamburger, hamburger vallahi almadım, gitmek istiyorsan. Hamburgerlerini alamadım, bulamadım yerine. Gittim kolalarını aldım ben de. Of!
Ah arkadaşlar sadece kolalarımı çalabilmiş. İyi iyi. Ulan hamsi boylu. Ulan hamsi boylu. Ben sana bunu göstermez miyim ha? Böyle arkadaşlar şurayı.
Arkadaşlar Efe Berke ellerini yıkamıyor, hamburger yaparken haberiniz olsun.
Arkadaşlar.
Ne doğru mu bu? Hey, doğru.
Yalan söyle, yalan söyle. Böyle şeyler yok. Böyle şeylere itimat etmeyin. Yemeğin tadı güzel olmazdı o zaman. Bak hamsi boylu. Ver bakayım o elindeki blokları bana. Kapatacağım dükkanımı.
Al. Vallahi nerede iki üç tane aldık, bloğunu aldık, hemen lafını yapıyorsun.
Allah Allah ya arkadaşlar görüyor musunuz? Hırsız ya. İlayda iyice hırsızlığa başlamış. Yürü git. Yürü git.
Ha tamam tamam gidiyorum ya.
Vallahi polis çağırırım ha. Neyse siz kollarınızı içtiğinize göre ben sizi burada fazla tutmayayım. Görüşmek üzere. Bak İlayda bak bana bak bana. Sen bak çok hamsi boyluluk yapmaya başladın. Benim dükkanımdan eşya çalmak falan. Sonra benim gelip iftiralar atmak, bunlar çok ayıp şeyler ha.
Ya bunlar gerçek. Ellerini yıkamıyorsun ki tuvalete çıkarken. Ya niye yalan söylüyorsun?
Ya ne yalan söyleyeceğim ya, asıl sen yıkamıyorsun. Kendi insan kendi suçunu ilk başkasına atarmış.
Hadi hadi ya sen görürsün, birinci ben olacağım. En çok hamburgeri ben satacağım.
Hayır ben satacağım. Ben bu eve bugün bütün hamburgerleri satmış olarak gideceğim. Sen görürsün tamam mı? Arkadaşlar görürsünüz ben İlayda'yı öyle bir yeneceğim ki onu pişman edeceğim.
Aha tabii tabii.
Hem bana iftira attı hem hamburgerlerimi çalmaya çalıştı. Görecek o görecek. Ulan ya yine İlayda'ya insan geldi. Kafayı yiyeceğim ya. Of.
Efendim buyurun buyurun. Buyurun efendim buyurun hamburger sana. Allah.
Oo iyi.
Ha. Ne yaptın sen? Hayır! Ben gidiyorum buradan.
Ben de gidiyorum Mahmut, bu osuruk böceği osurdu resmen hamburgerlerin üstüne.
<laughs> Arkadaşlar. Hadi hadi osuruk böceği anca gidersin. Gelin vatandaş gelin. Benim hamburgerlerim hem sıcak hem de bir hamburger alana bir içecek bedava. Gelin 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 hemen burayı size alalım şöyle. Hemen arkadaşlar şöyle hamburgerlerimizi yine ısıtalım. İki tane hamburger geldi. Isınsın ısınsın. Bekleyin abicim bekleyin, hemen getiriyorum. Hop ısındı. Ben hemen size şöyle hamburgerinizi teslim edeyim. Hop bir. Size de şöyle iki. Güzel güzel afiyetleyin. Oğlum ulan İlayda ne yapıyorsun?
Efe Berke borcunu ver. Bu borcunu ödemiyor. Bu yaptığı hamburgerlerin içine şey koyuyor. Neydi? Yani hormonlu ilaçları koyuyor. Sakın yemeyin, tamam mı? Geç sağ, sağa geç. Sağa geç.
İlayda bak. Sen olduğunu biliyorum. Kafan da zaten büyük. Bak sen de çok kötü bozuşuruz. Silahın da gözükmüyor kafanın büyüklüğünden zaten.
Sus ilerleyelim ben. Her şeye karışma. Bakın bu hamburger hamburger yemeyin. Bu borcunu ödemeyen bir insan. Tamam mı?
Asker abi bunu tutuklayın tutuklayın. Bu yalancı yalancı yalancı.
Ya doğru söylüyorsa sizin gibi hamburgerciler olmaz olsun.
Abi.
Senden de yemiyorum, İlayda'dan da yemiyorum. Yazıklar olsun size.
Abicim yalan söylemiyorum. Ben bu şehrin sahibi Efe Berke. Niye böyle şeyler yapayım? Ben kimseye borç takmam. Beni bilen bilir.
Lay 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 lay.
Bakın gördünüz mü? O trolün gittiği yerden ileride geldi. Demek ki oymuş.
Hiç benzemiyor Efe Bey. Yani yazıklar olsun, biz size güvenmiştik.
Ya ne güvenmesi ya. İyi tamam yürü gidin de ya. Yürüyün gidin. Size mi kaldım? Allah Allah. Verin hamburgerleri de.
<laughs> <laughs>
İlayda sen hakkınla kazanamadın. Senin var ya ben sana göstereceğim şimdi. Al bakalım sen.
Hadi vursana, hadi vursana.
Al.
Hadi vuramazsın ki, kalkan var, vuramazsın ki. Hadi bir daha vur. Aa, oğlum kaskımı geri ver.
Tamam sen sen görürsün.
Git buradan.
Sen görürsün. Bu İlayda çok fazla olmaya başladı arkadaşlar. Ama ben ne yapacağımı biliyorum. Bekle sen İlayda bekle. Benim dükkanımın ruhsatı var ama senin dükkanın ruhsatı yok çünkü senin yaşın yetmiyor. Sen şimdi görürsün İlayda. Ben belediye başkanlığına gidip seni şikayet edip sonra e, işçilerle gelip senin dükkanını kapattırmaz mıyım? Mühür vurdurtturmaz mıyım? Sen görürsün maymun seni. Evet Aşçı Bey evet ruhsatı yok. Hem de e, hijyensiz ortamda yemek yapıyor yani. Bildiğiniz gibi benim ruhsatım var ama onun ruhsatı yok. Arkadaşlar şimdi e, aşçılar şeyini getirdim yani müdürüne. Aşçılar müdürü o İlayda'ya gereken cezayı ve mühürü kesecek. İlayda'nın dükkanı kapanacak. Evet Aşçı Bey burada burada burada.
Evet İlayda Hanım. Merhabalar, merhabalar.
Merhaba Ayşe Bey, herhalde hamburgerlerimi yemeye geldiniz.
Bana şu ruhsatınızı gösterin bakayım.
Suat, o ne?
Hani iş yeri açma belgesi, devlete vergi ödeme yeri.
Ee, o bende yok.
O zaman yoksa burayı mühürlüyoruz.
Hayır yapmayın. Efe benim de yok.
Ha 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 ha. Ayşe ben mühürümü çoktan, belgemi çoktan gösterdim.
Efe Bey'in maalesef ki yani sizin açınızdan ne vergi her şey var yani. Bütün her şey var.
Hayır.
Hadi yaylan bakalım, taylan. <laughs> Sağ olun Aşçı Bey, gelin size bir ısmarlayayım yani yemek yiyin. Beraber yemeğimizi yiyip e, dostluğumuzu baki tutalım yani. Şöyle gelin, gelin Aşçı Bey. Heh tamam, siz burada durun Aşçı Bey. Ben hemen şimdi size bir tane hamburger pişirip geliyorum arkadaşlar. Şurada bir tane hamburger pişireyim. Hop. Geliyor geliyor yemeğiniz fenasal olacak fenasal. Arkadaşlar pişti, şöyle hemen koyalım. Şöyle bir tadın bakalım Aşçı Bey nasıl olacağını. Oha o ne? İlayda ne yapıyorsun? Lan!
Lan!
Lan ne yapıyorsun?
Benim evimi kimse kıramaz.
Ne yapıyorsun?
Böyle kalsın.
Oğlum ne yapıyorsun? İlayda sen bu yaptığını ağır ödeyeceksin. Ağır ödeyeceksin. Aşçı Bey gördünüz mü? Aşçı Bey ezildi. Aşçı Bey gelin lütfen. Gelin şöyle kurtarın hemen. Gelin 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 gelin. Gelin gelin. Oh, iyi misiniz Aşçı Bey, iyi misiniz?
Çocuk ne yapıyor böyle bu katil mi?
Evet evet. Aşçı Bey sesinize ne oldu ha? Gelin hemen polise şikayet edelim İlayda'yı. Gelin hemen. Oh, arkadaşlar İlayda'yı polise şikayet edeyim de İlayda görsün. Bakın hala şimdi uç suç üstünde yakalattırmaz mıyım ben İlayda'yı?
Lan.
Müdürüm! Fatih müdürüm! Neredesiniz? Ulan İlayda sen görürsün. Aşçı Bey gelin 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 hemen gidelim hemen gidelim. Arkadaşlar müdürüm müdürüm İlayda şehirde e, izinsiz bir şekilde e, şey kullanıyor. İşçi aleti kullanıyor ve benim şey, evime falan her yerime zarar veriyor. İş, iş dükkanıma zarar veriyor. Aşçı Bey de kanıtlı yani. Polisleri gönderin çabuk İlayda'yı tutuklayın.
Evet müdürüm. Anlaşıldı anlaşıldı. Gidiyorum hemen İlayda'yı tutuklamaya. İlayda! İlayda! Hemen gidip tutuklayayım. Ya oğlum psikopat mıdır nedir ya? Oha ne yapmış? İlayda tutuklusun. Kanun namına dur. Yoksa seni yakalamak zorunda kalırım. Dur dedim. Bir daha ihtar yapmayacağım.
Kaç!
Vururum. Bir daha sıkarsam çok kötü olacak. Dur dedim sana. Dur.
Dur dedim. Dur.
Allah. Selamünaleyküm.
Dur dedim. Yürü.
Arkada biri var. Arkada biri var.
Saçmalama yürü. Beni bunlarla kandıramazsın. Sakın kaçmaya çalışma. Sana çok kötü yaptırımlar uygularım.
Aa, aa.
Yürü. Bunlarla inanacağım mı sandın? Seni hapishaneye atacağım. Şehire zarar vermek. Bir tane insanın malına zarar vermek.
Kapıyı örttüm, kapıyı örttüm. Vallahi bir şey yapmadım.
Sana güvenmiyorum.
Ben kaçıyorum. Allah bozukmuş.
Polisten kaçmak.
<laughs>
Bunlar da ekleniyor. Devam et, devam et. Yürü, yürü.
Ya abartıyorsunuz bak.
İlayda, tutuklusun. Kanun namına seni tutukladım. Bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Beni avukatım gelsin. Avukatımla görüşmek istiyorum ben. Ben size görüşmek istemiyorum.
Avukat mavukat yok. Sen görürsün. beş yıl buradan çıkamayacaksın.
Abartmayın. Allah.
Ne yapıyorsun sen?
Allah.
Ne yapıyorsun sen?
Tamam tamam tamam, özür dilerim. Özel gücümü yanlışlıkla kullandım. Özür dilerim.
Bir daha özel gücünü kullanırsan seni sonsuza kadar burada tutarız. Duydun mu?
Tamam ya tamam, rahat bırakın beni.
Hemen müdürüme gidip söyleyeyim tutukladığımızı. Müdürüm, müdürüm. Geliyorum hemen geliyorum. Müdürüm, tutukladık İlayda'yı. Polise doğru yani böyle yaptığı yanlış anlaşılmaları hepsini yaptık. Tutukladık onu.
Tamamdır evladım, sıkıntı yok. Efe ile görüşün, olayı anlatın. Daha da rahatsız edemez İlayda Efe'yi.
Tamamdır. Ne Efe'yle görüşeceğim, bir de onunla mı uğraşacağım ya. Kendi görü tutuklandığını. Allah Allah.
Aşçı ne oldu, son durum ne?
Evet, Efe İlayda artık hapishanede.
Oh oh iyi tamam.
<laughs>
Bu yaptıklarının bedelini de. Neyse aşçı bey, size sağ olun, teşekkür ederim yardımınız için. Görüşmek üzere. Arkadaşlar İlayda tutuklandığına göre e, rahat bir nefes alabiliriz ya. Ama o işçi, işçi eşyalarını ben nasıl kaldıracağım ya? Kullanmayı bilmiyorum, bir şey bilmiyorum. Ya İlayda var ya, başıma açtığın dertlere bak ya. Senin yüzünden iş yerim nasıl böyle gözüküyor ya? Olamaz olamaz. Şöyle binsem. Aa arkadaşlar tamam, kullanabiliyorum sanırım. Şöyle dümdüz gitsem arkadaşlar. Bir şekilde şunları herhalde şuraya koysak. Şöyle arkada dursa bunlar. Tamam. O burada dursun. Ben hemen gideyim arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar o ses ne ya? Neyse şunu da şöyle geriye götürelim. Şunu da şöyle ileri alalım. Hemen şöyle. Lan! İş yerime ne oldu? Lan! İş yerime ne oldu? O da kim? O da kim? Gel buraya, sen de kimsin? İlayda! Ulan ben bu yaptıklarını senin abime anlatmaz mıyım? Hain kardeş! Hain kardeş!
Bak Efe abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen bundan sonra bana hiçbir şey söyleme.
Bir var bir
Sen bundan bana sonra hiçbir şey söyleme İlayda. Seninle bir daha ömrüm boyuna kadar sonuna kadar konuşmayacağım. Kötü kardeş seni, hain kardeş, yürü git. Arkadaşlar ya, İlayda dükkanı patlattı. Orası benim ekmek teknemdi. Gelirim de. Ben orayı yapmak için çok uğraşmıştım. Ee, e, ona hiçbir şey yapmadım. Sadece insanlar onu seçmedi, beni seçti diye hırs yaptı. Hırsından dolayı bana neler yaptı. Görürsün sen. Neyse Berke ailesi, bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ortadan kanalıma unutmayın. Sağ soldan çıkan videoları tıklayın tıklayın tıklayın. Yarın yeni videoda görüşmek üzere saat on birde. Bay bay.